Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne ve nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kasas Suresi 8. ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Ve bunun ardından akabinde iltekatahu yani feltekatahu onu aldılar. Elu, daha doğrusu aldı. Elu Firavune yani Firavun'un ailesi, aile halkı onu aldı. Li yekune o olsun diye lehum onlar için aduven onlar için bir düşman olsun diye ve hazene aynı zamanda bir hazene bir hüzün olsun diye onlara bir hüzün versin diye Firavun ailesi Hz. Musa Efendimiz'i aldı. Firavune inne Firavune inne şüphesiz Firavune bu inne ardındaki ismin son harekesini eli yapıyor ama bu Firavune ifadesi zaten ya eli ya ulu olan bir isim. Haman da aynı şekilde ve Hamane şüphesiz Firavun ve Haman ve cunuduhume o ikisinin ordusu kânu idiler hati'in. Hati'in hata yapan yani günah işleyen kimselerden idiler. Then the household ev ahalisi yani aile o Firavun, Firavun'un ailesi Pharaoh picked him up onu aldılar. That he might become olsun diye for them an enemy onlar için bir düşman and a cause of grief bir hüzün sebebi bir kederlenme sebebi olsun diye aldılar. Verily doğrusu Firavun, Pharaoh bu da Firavun demek. Haman and their host onların orduları were sinners günahkar kimselerdi diye İngilizcesi çevirmiş. Ve galet dedi imraatu imraatu eşi Firavune Firavun'un eşi. Bakınız burada bir isim tamlaması var. Normalde burası özne olduğu için imraetu şeklinde. Bu kısmın Firavun yani normal bir isimde şu şekilde iyili olması lazım. Ancak Firavun Arapça bir isim olmadığı için bu çekimi olmayan bir fiil oluyor.
Firavun'un eşi dedi kurretu aynin, yani bizim için bir göz aydınlığı, yani benim için bir göz aydınlığı, bir rahatlama. Li ve leke, yani bu benim için ve senin için bir göz aydınlığı olsun. Şurası li ve leke ifadesi. Li benim için, leke senin için şeklinde. La taktuluhu, onu öldürme. Yani öldürmeyin. Bir kişiye söylemiş olsaydı zaten la taktul şeklinde la taktuluhu. Ase olur ki en yenfe'ne, o bize fayda verir ve ev veyahut nettehizehu ediniriz. Onu ediniriz veleden, onu evlat ediniriz. Ve hum la yeş'urun. Yani onlar bunu farkında değillerdi. Onlar bunu bilmiyorlardı şeklinde. And the wife of Firavun, Firavun'un eşi Pharaoh said, söyledi. A comfort of the eye, yani bir göz aydınlığı, bir göz rahatlığı for me, benim için, and for you, senin için. Kill him not, onu öldürme. Tabi günlük İngilizce'de bu daha çok don't kill şeklinde. Don't kill him. Perhaps, belki, he may be, o olabilir. O benefit to us, onun bize bir faydası dokunabilir. O veyahut we may adopt him, onu edinebiliriz as a son, yani bir evlat, erkek evlat olarak onu edinebiliriz. And they perceived not, günlük İngilizce'de bu they didn't perceive şeklinde oluyor. The result of that, yani bunun sonucundan onlar haberdar değiller. Bunun farkında bile değiller. Ve asbaha oldu demek. Fuadu, fuadu kalbi demek. Ummi Musa, Musa'nın annesinin kalbi. Burada yine Ummi Musa derken zaten bakınız fuadu kalbi, ummi annenin kalbi, Ummi Musa, Musa'nın annesinin kalbi. Burada da daha çok zincirleme isim tamamlaması gibi bir isim tamlama var. Yani birden fazla bir tamlama söz konusu. Yani annenin kalbi ama bir de Musa'nın annesinin kalbi şeklinde. Burada şu özne olduğu için fuedu ulu ama ummi hemen i'li bitiyor. Ama Musa mesela burasında normalde i'li bitmesi lazım ancak Musa ismi zaten y ile bitiyor. Arapçada y, vav ve elifle başlayan biten isimlerde bu kural işlemiyor. Yani hep aynı şekilde kalıyor. Özellikle mesela Musa ismi özne de olsa Musa, nesne de olsa Musa, tümleç de olsa Musa şeklinde. Feriga yani Musa'nın annesinin kalbi bomboş oldu. İn kâdet neredeyse litubdi bihi yani bunu açığa çıkaracaktı. Levle en rabbetne yani biz bağlamamış olsaydık ale kalbihe kalbini bağlı tutmasaydık litekune o olsun diye minel müminin müminlerden olsun diye. Burada bir bayan olduğu için bakınız tekune şeklinde. Bu aynı zamanda sen anlamında da kullanılır. Mesela tekunu dediğinde sen olursun veyahut bir bayan olur anlamında. Şu li'den dolayı burası zaten son hareket değişiyor. Yani Arapçada geniş zamanda sen ve o bayan derken aynı şekildedir. Bunu bağlam içerisinde anlamak mümkün oluyor. Evet. Litekune minel müminin o müminlerden olsun diye biz onun kalbini güçlü kılmasaydık o neredeyse açığa çıkaracaktı şeklinde diyor. And the heart of the mother, annenin kalbi, o Musa, Musa'nın annesinin kalbi, Moses, became empty, boş oldu from every thought, düşünceden, her bir düşünceden, except the thought of Musa. Yani Musa'nın düşüncesi dışında her şeyden bomboş oldu. Bu boş oldu ifadesi sadece oğlunu düşünür bir halde gibi. Bir anne zaten oğlunu kaybetmiş ve sadece oğlunu düşünüyor burada. Onun haricindeki bütün düşünceleri de kapalı. She was very near to disclose. O çok yakındı. Disclose bir şeyi açığa çıkarmak. His case. Onun durumunu açığa çıkarmak. Hani Firavun'un ailesinin almış olduğu çocuğu, bu çocuk benim çocuğum falan gibi diyecek duruma gelmiş.
The child is her son. Yani o çocuğun kendi çocuğu olduğunu söyleyecek duruma gelmiş. Had we not, burada bir if yapısı söz konusu. Devrik bir şekilde, yani şartlı bir cümle if olmadan da olabiliyor. Burada mesela normalde if we hadn't strengthened olacakken bu şekilde had we not strengthened, hatta günlük İngilizce'de hadn't we strengthened şeklinde olmalı. Bu şekilde kullanıyor. Yani had we not, şuradaki not şurada hadn't we bu şekilde kullanılıyor. Biz onun her heart, yani kalbini güçlendirmeseydik, güçlü kılmasaydık o zaten neredeyse açığa çıkacaktı. With faith, yani imanla güçlendirmeseydik, so that ki she might remain, o kalsın diye, as one of the believers, yani iman eden kimselerden olsun diye biz onun kalbini güçlendirmeseydik o neredeyse bu durumu açığa çıkaracaktı diye çevirmiş. Vakalet, o dedi, yani anne, li uhtihi, kız kardeşine dedi. Yani Hazreti Musa Efendimizin kız kardeşine Gussi, yani Gussi takip et. Yani onu takip et dedi. Ve bunun ardından ya da bu yüzden Besurat izledi, gördü gibi bihi onu izledi an cunubin kenardan gizli bir şekilde onu izledi ve hum la yeş'urun, onlar bunu fark etmedi. And she said to his sister, yani Musa'nın kız kardeşine söyledi. Follow him, onu takip et. So she, his sister, onun kız kardeşi, watched him from a far place, uzak bir yerden, secretly, gizli bir şekilde izledi. While iken they perceived not. Günlük İngilizce'de they didn't perceive. Şu ed gidiyor. Buraya da didn't geliyor. Evet, onlar bunu fark etmedi. Fark etmeden Hazreti Musa Efendimizin kız kardeşi onları takip etti. Ve harramne, biz haram kıldık, yani yasak kıldık. Aleyhi, ona, el mevadi'i, mevadi'a, yani mevadi'a emmeyi yasak kıldık. Min gablu, daha önceden emmeyi ona yasak kıldık. Yani sadece kendi annesinin sütünü emmeyi helal kılma durumu söz konusu burada. Yani o helal kılma ifadesi burada yasakladık. Yani haram ne ifadesi yasakladık. Zaten haram ifadesi içinde yasak anlamında ifade. Yasak anlamına gelir. Ve bunun ardından galet dedi, o bayan dedi. Tabi burada diyen Hazreti Musa Efendimizin kız kardeşi. Hel mımi sorusu. Hel edullu, edullu göstereyim mi? Edullukum size göstereyim mi? Şu kum siz anlamında. Ele ehli bir ehil kimseyi yani aileyi, ehli beytin bir aile halkını göstereyim mi? Yekfulune onun sorumluluğunu alacak, ona kefil olacak, onu yetiştirecek bir aileyi size göstereyim mi? Aile halkını lekum sizin için ve hum lehu nasihun onlar ona aynı zamanda da nedir? Nasihat ederler. Onunla ilgilenirler. Burada Hazreti Musa Efendimizin kız kardeşi gerçekten çok bilinçli bir şekilde davranıyor. Onları gözlemliyor. Çocuğun emmediğini fark ediyor ve oradan da ne yapacak? Kendi annesine, yeniden kardeşlerine kavuşacaklar. Bu durumda tabii bunlar Allah'ın onlara bir lütfudur. And we had already, biz forbidden, çoktan zaten yasaklamıştık. Bu already'nin anlamı çoktan anlamda. Daha çok zaten present perfect ve perfect tense'lerde yani past tense, past perfect, future perfect ve present perfect gibi perfect tense'lerde kullanılan bir ifade zaten çoktan anlamda ve yeri de genelde bu şekildedir. Yani have'den, had'den sonra, zaten have'den sonra diyorsak aynı zamanda had'den de sonradır. Have, had ile fiilin arasında. Zaten had'den sonra fiil geliyorsa fiil üçüncü hali gelir. Biz onu zaten yasaklamıştık. Other foster, başka üvey suckling mothers yani başka emziren anneleri for him ona yasak kılmıştık. Until she e kadar his sister came up onun kız kardeşi gelinceye kadar said shall I direct you yani ben sizi yönlendireyim mi? To a household bir aile efradına sizi yönlendireyim mi? Who will rear him onları ki onu yetiştirecek, for you sizin için yetiştirecek and look after bakacak him in a good manner ona iyi bir şekilde bakacak. Mesela bu nasihat etme ifadesini İngilizce'de şu şekilde, yani İngilizceden Türkçe'ye çevirirken ona iyi bir şekilde bakacak, onunla iyi bir şekilde ilgilenecek diye çevirdik.
Ve bunun ardından radednehu, tabi bu mesela F'yi bunun ardından, akabinde, bu yüzden gibi farklı şekillerde çevirmek mümkün. Radednehu, onu döndürdük. İle ummihi, annesine döndürdük. Key olsun diye. Tekarra aynuhe, yani onun gözleri aydın olsun. Onların ona bir sevinç olsun, sevinç sebebi olsun. Ve le tehzene, ve o hüzünlenmesin. Burada yine bakın sen gibi algılamıyoruz. Çünkü biraz önce söylediğimiz gibi Arapçada geniş zamanda sen derken de o derken, yani bayan o derken, erkek o derken fark oluyor tabii. Bu şekilde tehzenu normalde. Tabii şu k'den dolayı k de aynı şekilde mesela li gibi, en gibi, len gibi ardındaki fiilin son harekesini bu şekilde değiştiriyor. Normalde şurası tekarru olacakken k'den dolayı tekarra oluyor. Burada mesela tehzenu olacakken yine şu k'den dolayı tehzene olmuş. Ve la tehzene, hüzünlenmesin. Ve li ta'leme, yine o bilsin diye, o bilsin. Ta'leme enne ve'adallahi hakkun, Allah'ın vaadinin hak olduğunu bilsin. Velakinne ekserehum, onların çoğu la ya'lemun, onların çoğu la ya'lemun, bunu bilmezler diyor. So that we restore, biz restore yani anlamsal olarak normalde restore etmek ama burada döndürmek şeklinde alacağız. Him to his mother, onu annesine döndürdük. That her eye might be comforted. Yani onun gözleri rahatlasın, ona göz aydınlığı olsun diye. Çünkü artık bir anne ne kadar hüzünleniyor, evladını kaybeden bir annenin durumunu düşünün. And that she might not grieve, she might not grieve, yani o hüzünlenmesin. And that she might know, aynı zamanda bilsin, that the promise of Allah is true, Allah'ın vaadinin hak olduğunu bilsin diye. But most of them know not. Ama onların çoğu bunu bilmezler. Burada zaten bu sayfanın başında Rabbimiz Hz. Musa Efendimiz'in annesine oğlunu geri döndüreceğine dair, o konuda bir hüzün yaşamamasına dair ilham vermişti. Ve burada da o gerçekleşmiş durumda.
Rabbimiz dilediği bir şey dilediğinde ona ol demesi yeter. Yeter ki biz ona samimi bir şekilde iman edelim. Yeter ki onun için gerçekten halisane bir şekilde kul olalım. Rabbim bizim dualarımızı da kabul edecek. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. İnşallah yarın kaldığımız yerden devam etmek nasip olur. Selametle kalın. Sadakallahu.
Hayırlı akşamlar hocam.
Görüşürüz hocam. Hayırlı akşamlar.